Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Hande Erçel ve Hakan Sabancı arasında aşk olduğu iddia edilmiş. Erçel iddiaları sosyal medya hesabından reddetmiştir. İkilinin 2 aydır aşk yaşadığı ve birlikteliklerini sessiz sedasız sürdürdüğü öne sürülmüştü. Bugün aşkın gerçek olduğu ortaya çıktı. Ellerinden geldiğince yakalanmamak için popüler mekanlardan uzak duran Hande Erçel ve Hakan Sabancı'yı ele veren fotoğraf başına sızdırıldı. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.